Ben Necla Avcı, Adıyaman'dan. Valla şu an can sağlığımız yerinde, gerisi iyi ama bazı sorunlarımız var. Onların iletilmesini istiyoruz. Bu asansörler eşyalarımızı çok yüksek fahiş fiyata yapıyorlar, indiriyorlar. E biz e, depremzedeyiz. Biraz daha şey istiyoruz. Biraz daha e, nasıl söylerler? Biraz daha merhamet istiyoruz. Biraz daha merhametli olsunlar. Yani e, hem canımız gitti hem malımız gitti. Ama daha önce bin liraya, iki bin liraya çıkartıyorlardı getirmeyle beraber Adıyaman içinde. Ay şu an biz arıyoruz, bulamıyoruz. on gündür Bursa'ya gideceğiz, gidemiyoruz. Şu an o on beş, yirmi, yirmi beş kaça bu tutturabilirlerse. Yazılıyor bin lira diyorlar ama bin lira değil. bin liraya yapmıyorlar, iki bin liraya yapmıyorlar. Valla nereye taşıyacağımızı bilemiyoruz. Taşıyacağımız merciği bilebilsek yapacağız, vereceğiz, söyleyeceğiz. Yani karşımızda muhatap bulamıyoruz. Gittiğimiz zaman, afata gittiğimiz zaman afattakiler de diyor ki biz öyle bir şeyimiz yok, yani bir yardımımız yok veyahut da herhangi bir şey yapamıyoruz yok. Bizim de bildiğimiz bir şey yok diyorlar. O yüzden hiç şey değil. Yani on gündür biz burada onun için bekliyoruz. Depremin vurmasından ayrı bir de insanların bizi vurması daha kötü. Bütün Türkiye yanımızda ama bazı insanlar çok menfaatçi oluyor. O yüzden zor durumda kalıyoruz. Yani yiyeceğimiz içeceğimiz var ama bir an önce çocuklarımızın eğitimi için farklı illere gitmek istiyoruz o yüzden. Biz bir yere verelim ücretini, onlar göndersinler. Yani devlet göndersin. Biz bir yere ücretini yatıralım. iki bin lira, beş bin lira neyse artık, yani uygun bir şeyde. Onlar da çünkü canlarını koyup binaya giriyorlar. Onun karşılığında biz belli bir fiyat verelim, devlete verelim. Arada yani birebir şeylerle anlaşmayalım. E, asansörcülerle. Onlar çünkü onların vicdanına kalmış. on beşte istiyorlar, yirmide istiyorlar, yirmi beşte istiyorlar. Diyorlar siz bir buzdolabını çıkarsanız yirmi otuz lira diyorlar. Öyle hesap ediyorlar. Ama bizim canımız gitmiş, malımız gitmiş, hepsi gitmiş yani perişan durumdayız.